Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. bir Haziran e, Perşembe günü gelecek olan ürünler bizim buraya bir kısmı erken geldi. Ben de sizler için erken çekim yapmak istedim. Bu arada kanalıma abone olursanız, e, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bir Ma-, e, Haziran Perşembe günü neler geliyor hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle kulplu bardaklar var. Şöyle göstereyim. Bunlar gerçekten de desenleri bu hafta çok farklı ve güzelmiş. Şöyle e, fiyatları ise on lira arkadaşlar. Bunlar da şöyle göstereyim. Gerçekten de bunlar çok güzel böyle ürünler. Evet, burada ise Lav markasının şöyle e, Tokyo saklama kapları var. Bu en büyük boy oluyor. E, fiyatı bunların yetmiş lira. Ee, burada böyle daha küçük boyu var arkadaşlar. Onun da fiyatı elli lira ve en küçük boyu var. Bunun da fiyatı kırk lira ee, bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada ise Kütahya porselenin şöyle kupa bardakları var. Ee, bunların da fiyatları yirmi beş lira. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da böyle iki bölmeli, dört bölmeli ve iki bölmeli saklama kapları da geliyor. Şu şekilde, bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları ise otuz lira. Şöyle, e, bir de bu da böyle dört bölmeli. Şu şekilde alt kısmını göstereyim sizlere. Bunlar da şu şekilde kapakları açılıyor arkadaşlar. Fiyatları ise otuz lira. Şöyle göstereyim. Evet, burada ise dolap organizeleri var. Buzdolabı organize. Bunların da şöyle olanı da var. E, fiyatları ise on bir buçuk e, lira bir fiyatı var. Burada ise şöyle e, Haç Cefer markasının şöyle tava ve sahanı var. Fiyatı ise iki yüz seksen lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Evet, burada ise Nero markasının karnıyarık tenceresi de var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde otuz santim çapında, bu bayağı büyükmüş. E, fiyatına da bakalım. Evet, fiyatı ise iki yüz otuz lira. Bunlar iki yılda e, garantili arkadaşlar. Gerçekten de güzelmiş. Bir de böyle Nero markasının tavaları da var. Şu şekilde desenlerini bir açayım. Evet, bunun da fiyatı yüz on lira. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Şu şekilde alt kısmını da göstereyim. Bunlar da bayağı büyükmüş. yirmi sekiz santim çapında şöyle tavası.
Evet, burada da böyle filtre e, şu şekilde sürahileri var arkadaşlar. E, bunların da fiyatları üç yüz kırk lira e, bir fiyatı var. Bu dört nokta iki litrelik oluyor. E, burada da böyle daha küçük boyu var. E, bunun da fiyatı yüz yetmiş lira arkadaşlar. Bu da iki nokta sekiz litrelik oluyor. Bu şekilde e, filtre, şöyle sürahiler. Evet arkadaşlar, burada ise böyle beslenme e, kapları var. Şu şekilde. Bunların da fiyatları on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle pembe rengi de var. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde de pembe renkleri var. Fiyatları ise on yedi lira elli kuruş. Burada ise böyle suluklar var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları otuz lira. Şöyle kız çocukları için de var. Bunlar da gerçekten de güzelmiş. E, modelleri, renk seçenekleri de var. Tabii ki şu şekilde de olanları var. Evet, burada da böyle e, çelik saplı bu şekilde kaşık çeşitleri var arkadaşlar. Ee, bir de şöyle spatulası var. Şöyle göstereyim sizlere. Bakalım başka neler varmış. Evet, üç farklı seçeneği var. Şöyle arkadaşlar. Ee, bunların da fiyatları otuz lira. Bunlar da e, şey zamanı geliyor arkadaşlar. bir Haziran Perşembe günü geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle lisanslı pike takımları var arkadaşlar çocuklar için. Ee, şöyle bir tanesini çıkarıp sizlere göstereyim. Ee, bunların da fiyatları yüz elli lira arkadaşlar. Burada ise bebek nevresim takımı var. Şu şekilde e, Brillant markasının, bunların da fiyatları yüz elli lira arkadaşlar. Evet, burada böyle pijama takımları var. Fiyatları elli lira arkadaşlar. Şöyle bayağı karışık şu anda. Ee, şöyle göstereyim. Evet, burada ise bari diğermiş bu da. Şöyle çocuk ürünleri var arkadaşlar. Bu şekilde bebekler için bayağı güzel ürünler var. Şu şekilde de. Evet, burada da kavanoz çeşitleri var ve limonluklar. Şu şekilde arkadaşlar, fiyatları on beş lira. Bir de böyle limonluğu da göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar. Gayet e, güzelmiş. Fiyatları ise on beş lira. Evet, burada da böyle seramik kase desenli olanlar var. Bunları da göstereyim. Bunların da fiyatları on üç lira. Ee, bir de böyle farklı farklı desenleri var. Gerçekten de çok güzelmiş böyle. Evet, burada da böyle kalpli çerezlikler var. Sade olanı. Şunun fiyatını göremedim arkadaşlar ama Keramika markasının şöyle sizlere göstermek istedim.
Evet, burada ise şöyle desenli pasta tabakları var. Bunların da fiyatları yirmi beş lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, burada da böyle makarna tabakları var. Ee, bir de böyle yeşil renkte olanı var. Fiyatları ise bunların da kırk lira, e, pardon elli lira bir fiyatı var. Burada ise yağlıklar var. Şöyle beş yüz elli e, cc çapında, fiyatları ise on altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada da cam mataralar var arkadaşlar. Ee, bunların da fiyatları on beş lira. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Evet, burada ise böyle ikili tepsiler var. Göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları yirmi dört lira, e, pardon yirmi beş lira bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle kat, e, şöyle banyo e, şey var arkadaşlar. Evet, bunlar da böyle banyo için arkadaşlar. Fiyatları ise yetmiş beş lira. Bu şekilde biraz karışık gösteremiyorum ama şöyle ürünler var. Bunlar da bir, bir Haziran Perşembe günü geliyor. Evet, burada dondurma kaseleri var arkadaşlar. Bunların da fiyatları on iki lira elli kuruş bir fiyatı var. E, bilginiz olsun. La markasının şöyle e, bardakları var. Bunlar da meşrubat bardakları. Fiyatları on sekiz lira elli kuruş. Burada böyle saklama kapları var. Fuşya ve gri renklerinde. Fiyatları ise on dört lira arkadaşlar. Evet, burada ise şöyle e, çizgili el ve yüz havluları var. Gri ve böyle e, mor renginde, fiyatları ise elli lira e, bir fiyatı var. Evet, burada da böyle kulplu kavanozlar var. Şu şekilde bunlar üç litrelik olanlar e, otuz lira ve daha büyükleri var arkadaşlar. Bunlar da beş litrelik, e, fiyatları ise elli lira bir fiyatı var. Evet, burada da böyle üçlü boriskat cam kupa bardakları var arkadaşlar. Bunlar ısıya dayanıklı. Fiyatları ise kırk lira e, bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada ise Sinbo'nun şöyle e, ahşap ekmek kapaklı ekmekliği var. E, bunun da fiyatı yüz kırk lira. Bilginiz olsun. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, şimdi göstereceğim ürün şöyle borcam var. Paşa Bahçe'nin böyle üçlü e, parça, beş parça olarak geçiyormuş zaten. Şu şekilde e, borcamlar var arkadaşlar. Bunların da fiyatları iki yüz yirmi lira arkadaşlar. Böyle e, kare olanı, bir de diğerleri de var zaten. Bu şekilde görselde olduğu gibi arkadaşlar, fiyatları dediğim gibi iki yüz yirmi lira. Ee, burada ise böyle ayran sürahileri var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. E, fiyatları ise otuz beş lira. Bu da gayet e, güzelmiş. Şu şekilde.
Evet, burada da böyle ikili saklama kapları var arkadaşlar. Fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş. Bunlar da bu şekilde gayet e, güzelmiş. Evet, burada ise Arzu markasının bu şekilde iki bin dört yüz voltluk e, ütüsü var arkadaşlar. Bunun da fiyatı beş yüz otuz T L e, bir fiyatı var bu şekilde. Bunlar seramik kaplama. E, şöyle farklı bir renk tonu daha var. Bunlar da gerçekten de güzelmiş. E, burada ise Homet markasının Türk kahve makinesi var. Bunun da fiyatı beş yüz otuz lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada ise böyle çok amaçlı mutfak makasları var. Bunlar da fiyatları yirmi beş lira. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri var. Bunlar Rock markasının şöyle mutfak makasları. Evet, burada ise şöyle pipetli bardaklar var arkadaşlar. Şu anda pipeti içinde. E, fiyatları ise on beş lira bir fiyatı var. Yuvarlak kaseler var. Şöyle göstereyim. Bunlar da set olarak geçiyor. üç adet. Fiyatları ise kırk lira bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle e, soyacak çeşitleri var arkadaşlar. Şöyle bunlar da gerçekten de güzelmiş. Böyle modelleri. E, fiyatları ise on beş lira. E, pres limon sıkacakları var. Şu şekilde fiyatları yirmi lira e, bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle göstereyim. E, yağlıklar var beş yüz elli cc çapında bu şekilde fiyatı on altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise böyle üçlü şu şekilde saklama kapları var. E, pardon ikili olarak e, fiyatları ise kırk beş lira. Bunlar da bu şekilde modelleri gayet e, güzelmiş. Evet, burada ise Borisikat e, kedi figürlü şöyle kupa bardakları var. Fiyatları elli lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. E, başka bakalım şu şekilde de e, kupa bardakları var. E, porselen. Bunlar da Kütahya porselenin. E, fiyatları ise yirmi beş lira arkadaşlar. Şu şekilde olanı da var. Onu da göstereyim. Evet, bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Ee, burada da böyle renkli bu şekilde meşrubat bardakları var, çizgili. Ee, bunların da fiyatları on sekiz lira elli kuruş. Emaye kupa bardağı var. Onu da göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları elli lira e, bir fiyatı var.
Evet arkadaşlar, burada ise e, Flash Price'ın şöyle e, ilk arabam var bu şekilde. Bunlar bir yaş ve üstü. Fiyatı yüz altmış lira. Burada ise şöyle e, altı otuz aylık olarak geçiyor mama sandalyeleri. Bunların da fiyatları iki yüz kırk lira arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise oyuncak kutuları var. Bunlar elli litrelik oluyor bu şekilde. E, fiyatları ise yüz lira arkadaşlar. E, burada başka bakalım. Evet, sandalyeler var. Çocuk sandalyeleri, tabureleri. Fiyatı yirmi beş lira. E, desenli, renkli basamaklar var. E, fiyat otuz lira arkadaşlar. Evet, burada da şöyle e, plastik su kovaları var bu şekilde. Bunların da fiyatları kırk lira. E, bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da desenli, bir de böyle sade olanları da var arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.